Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan herkese selamlar, sevgiler. Uzun zamandır video çekemiyorduk. En son 15 tatilinde Afyon'a gittik Termal Otel'e. Oradan Antalya'ya geçtik. Orada biraz vakit geçirdik. Şimdi ikizlerin Bilsem sınavı var. Oraya gidiyoruz. Bugün 2 Şubat Pazar. Yarın pazartesi okullar açılıyor. 15 tatili bitti. Yarın okullar başlıyor. Bugün de sınava gidiyoruz hep beraber. Bu videoyu editlerken fark ettim. Videonun bu bölümünde ses nasıl olduysa bir şekilde ses kaydedilmiş, edilmemiş daha doğrusu. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Ben de editlerken fark ettim. O yüzden ses kaydı sonradan yapıyorum.
Evet.
Burada ikizlere heyecanlı mısınız diye soruyorum. Heyecanlı değillermiş.
2 Şubat Pazar.
Tatilin son günü. Ne oldu Ayşe Talya? Niye kikir diyorsun?
Sen beni güldürdün.
Ne o kadar komik olan ne?
Ben söylemem.
Hüseyin Emir'cim. Sınavdan çıktık. Nasıldı sınavın Hüseyin Emir'cim?
Çok basit. Hepsini bile bile yaptım ve ben ilk bitiren ben oldum.
Gerçekten mi? İlk bitiren sendin.
Ben ölmedim. Ben neredeyse sonuncu çünkü çok özendim.
Birinci bitirmek önemli değil. Soruları doğru yapmak önemli. Yani birinci bitirmen, sen birinci bitirdin diye sana şey yapmazlar. Önemli olan <laughs> madalya vermezler.
Madalya vermez. Ama
Evet, yine bir ses kaydı problemiyle karşı karşıyayız. Yine burada nasıl olduğuyla ses gelmemiş. Burada Ayşe Talya arkadaşı Bilsem sınavında kendi sınıf arkadaşı ve en iyi arkadaşı da gelmişti. Onlar tatilde Trabzon'a gitmişler. Trabzon'dan böyle meşhur hamsi biliyorsunuz. Hamsi şeklinde pembe hamsi bir kalem hediye almış arkadaşı. Onu gösteriyor. Tabii çok geçti göstereli de ben konuşana <laughs> kadar. Şimdi sınavdan çıktık. Biz hobi bahçesi kiraladık Arnavutköy'de. Bu sene yıllardır istediğimiz ve hayalini kurduğumuz bir şeydi. Bu sene kura, yani senelerdir bekliyorduk ama bu sene kura sistemi oldu ve kura bize çıktı. Şimdi oraya gideceğiz. Şimdi Arnavutköy merkezden geçiyoruz. Bu gördüğümüz cami Arnavutköy'ün en büyük ve en güzel camilerinden bir tanesi. Yeşil Cami. Gerçekten çok büyük. İçerisine de gezdim. Bayağı geniş bir bahçesi var. Hatta içinde Kur'an kursları var. Hem erkek hem kız bölümü olarak. Bayağı güzel ve büyük, geniş bir cami. Yeşil Cami deyince Hüseyin Emir burada soruyor neresi yeşil diye. Bilmiyorum neden Yeşil Cami demişler ama bazı kesimleri de yeşile boyamışlar. O yüzden Yeşil Cami.
Evet, maalesef burada da ses gitmiş. Gördüğünüz gibi biz hobi bahçelerine geldik. Hangi yerin bize ait olduğunu henüz bilmiyoruz. O daha kurada çıktık ama onlar oradan belirleyecekler herhalde hangi numaranın, hangi bahçenin bize ait olduğunu. Ama biz gelmeden önce de şöyle bir gezelim ne var ne yok diye hep dışarıdan görmüştük. Orada olmayan...
Ve arka.
Gel. Tamam, ne var arkamda?
Kulübe, kulübe.
Tamam gelsin, bir şey olmaz.
Ay kulübe, ay kulübe, ay kulübe.
Şurası sosyal tesislermiş. Evet.
Ay kulübe diyorum. Kulübe.
Şöyle çocuk parkı var, mescit var.
Kulübe, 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 kulübe.
Buraya biz tamamen geldiğimiz zaman ayrıntılı bir videosunu çekerim. İnşallah bundan sonra bahçe videolarımız gelecek.
Kulübe. Aa, sallama şeyleri.
Aa Ayşe Talya baksa acaba bir tane mi park?
Ya sallama şeyleri.
Bak şurada bunlar var, birileri yapmış bak bunu ne güzel.
Sallama şeyleri de. Tut. Anne tut. Terliğimi tut. Sallanacağız.
Bak şu evi ne güzel yapmışlar, görüyor musun? Perde merde takmışlar. Süslemişler. Şöyle küçük küçük kulübeler var. Onlar devam ediyorlar herhalde Şerif.
Bekleyemeyeceğiz. Yer burası.
Ay.
Vallahi çok iyi ya.
Bak çaydanlık var Şerif.
Çimenli mi lan orası? Orası çimenli mi?
Şöyle.
Aa, küçük kulübe de var.
Şu önü bahçe.
Çimenli değilmiş. Bakayım.
Bak böyle.
Ay, evimizin içine bir bakalım ya.
Bizimki hangisi bilmiyoruz ki, onu kayıt yaptırdıktan sonra göreceğiz.
Sabah mama koymuş bak.
Bak böyle, bak buralara ekmişler.
Ya çok güzel.
Marullar, şeyler.
Ha, rüzgar gülü var.
Gördün mü? Biz de alırız ondan.
Evet.
Bak böyle çitleri koymuşlar.
Afşar.
Evet. Dedim ya, gördüm ben de. Demek ki yapılıyor Şerif.
Bana balumu verebilir misin? Bana balık.
Şöyle bahçe.
Balık.
Hadi Ayşe dur cebimde.
Balık.
Ah.
Niye orada sallanmama izin vermediniz?
Şöyle bahçeler, küçük küçük kulübeler.
Aa, çok bile var. Aa, kule araba. Ana kule araba.
Evet.
Ana! Girişinden gireceğim.
Böyle hobi bahçeleri.
Mescit bile var. Oha. O ne? Yavru bebek.
Bulaşık yıkama yeri. Şöyle bulaşık yıkama yerleri varmış.
Ya bebek.
Mescit, WC.
<laughs>
Bunlar geçen sezondan kalma. Vallahi biz de acemiyiz, bakalım bu sene ne yapacağız.
Oo.
Şşt, sakin.
Hı. Anne bana şöyle yaptı.
Hüseyin Emir'cim devam et.
Ama orada.
Çarpmayın birbirinize.
Anne bak. Topraktan orada bir tane şey var.
Bak buraları bahçeleri yapmışlar.
Bak bu çizgi atıyor.
Bak şu yıkılmış.
Kapatmışlar gitmeden önce.
Bak şöyle bahçeler var. Lavabolar var.
Nerede?
Buralar kiralanıyor yıllık. Acı biberler kalmış orada, bak kızarmış. Herhalde geçen seneden kalma. Ya bu seneden ya da. Bak tereler falan kalmış orada.
Yıkadım kafayı.
Burası lavabo.
Anne açık bu.
Ya açma açma giremeyiz.
Neden ki?
Başkalarına ait.
Keşke girebilsem. Anne baba nerede?
Şöyle şurada aşağıda göl var ama görünmüyor.
Şöyle
Gel.
koyalım.
Orası şöyle tuvaletler, mescitler,
Mescit ne?
namaz kılma yeri işte. Namaz kılma yeri.
Anne minicik giriliyor.
Evet. Şöyle yapmışlar bak.
Anne sen girdi. Şaka.
Ne güzel yapmışlar bak.
Anne çok tatlı.
Burada da bahçe var.
Ay anne su atmışlar plastik.
Burada marullar var.
O da hayatımızın mescit. Vay.
Arda baba yedirmiyor sonra ha. O senin.
Bak ne güzel ayıklıyor.
Tamam mı? Biri senin, biri abinin.
Gördün mü?
Annene babaya kaptırma sakın.
Bak. Öğrenelim biz de. <laughs>
Sen balık yapmayı biliyor musun?
Tabii ki.
Anne, balığa dokunurum ben.
Ne balığıymış bu?
Hamsi.
Hamsi.
Şurada da dil balığı var.
Dil mi?
Ha, dil balığı.
Hani nerede?
Bak.
Sen biliyor musun dil balığını?
Gördün.
Hani? Elleme ama. O dil balığı değil, o kalkan.
Şurada da var.
Bu kalkan.
He.
Elleme ama.
Çok garip.
Yassı balık. Hamsi.
Kaç tane bir şey yapılacak lan?
Anne niye bütün balıklar garip?
Hadi gel. Söyledik şimdi yapacaklar, bize getirecekler. Gel.
İsterseniz oturabilirsiniz.
Tamam oturalım gel.
Hadi gel. Düştü. Balığın düştü.
Kayboldu.
Hem satıyorlar hem pişirip satıyorlar. Gördün mü? Burada balıklar var taze.
Niye bir şey satıyorlar?
Bekleriz. Ekmek arası hamsisi geldi. Lezzetli mi aşkım? Tadı güzel mi? Bizimki de gelecek birazdan. Kalabalıklaştı.
Yok o.
Ekmeğimiz geldi. Eşim de yıllar sonra ilk defa yiyor. Kaç yıl oldu şey?
Çok.
Bu da benim. Lezzetli mi?
3 yıl olmuştu. Hı hı.
Lezzetli mi? Hadi bakalım, bize afiyet şifa olsun.
Niye öyle diyor?
Kenardan. Kenardan. Burada böyle balıkçılar var. Hem pişirip satıyorlar hem de ev alıp satın alabiliyorsun yani. Burası Karaburun.
Balıkçıların dünyası.
Evet, Karaburun. Gel.
Anne. Niye deniz çok var?
Gel. Buraya gel. Hadi gel Hüseyin Emir. Ayşe daha bitiremedi.
İyi oldu.
Ama Ayşe önce başladı.
At ağzını.
Hüseyin Emir daha hamsi bitiremedi. <laughs> Yemeğe devam ediyor.
Anne.
Efendim.
Eve gidince ödevim neredeyse bitecek.
Evet.
Ama onu bilmiyordum.
Tamam.
Öyle.
Hadi hamsi tava.
Hamsi tava.
Şu duvarları da şuradaki ressam boyalarla boyuyor.
Hamsi yemeye gideceğiz diye hamsi getirdim.
Çok güzel yapmış bak resimleri.
Bak burada bılık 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 yürüyor bılık.
Tamam. Bak ne güzel resimler yapmışlar, gördün mü?
Hı hı. Hatta kedi balık tutmuş.
Yunus'un üstünde evler yapmış.
Hatta kedi balık tutmuş.
Hani?
Orada var. Şurada.
Ben niye görmüyorum? Ha evet. Evet, dur dur dur.
Şurada.
Dur şimdi yakınlaştıralım biraz. Evet. Burada kedi balık tutmuş. <laughs>
<laughs> Çok tatlı.
Hüseyin Emir de balığını bitirdiğine göre
Aa, o şeye biniyor. Anne o şeye benziyor. Hani vardı ya yavru kedicik Antalya. Korkuteli'deki. Hani şöyle vardı.
balıklarımızı yedik.
Ama eş.
Afiyet şifa olsun bize.
Lan bunun gerçek.
Burada şöyle balıkçı lokaliymiş burası.
Evet.
Bakın balıkçılar burada çay içiyor.
Çünkü ağzı
Ağzın olmak zorunda mı?
Beğendin mi Hüseyin Emir balığı?
Anne bak balık getirdim ben de balık yiyeceğiz diye.
beğendim ama çok kılçık var.
Ama o kadar olur canım.
Çok kılçık.
Vakti olmadığı için kılçıklarını çok temizleyemedi. Hamsinin zaten çok kılçığı olmuyor, incecik. Yani benim için bir sorun yok. Büyük balıktan daha iyi.
Bana hiç batmadı, kıl gibi.
Çünkü seninkini temizledi. Sonra kalabalık olmaya başlayınca bizimkileri yani temizledi derken balık temiz de kılçığını hani ayırmadı.
Yo vardı gördüm.
Küçücük hamsinin kılçığı zaten çok ince oluyor. Çok öyle batmıyor ki.
Sakallı.
<laughs> Evet, burası bizim
Emin anne o zaman balık nasıl
Hayır anne.
eve kaç dakika?
oynuyor?
15 dakika mı Şerif?
Anne.
Almıştık.
Anne gemide sakallı yazıyor da o yüzden
15 dakika sahilimiz, Karaburun sahilimiz.
Bura bizim belediye başkanımız.
sakallı.
Hani?
Karşıda Candaroğlu.
Ha, resimdeki ben de kendisini burada zannettim. O da bizim belediye başkanımız.
Çok iyi. Hizmet açısından.
Mustafa Candaroğlu. Çok memnunuz. Allah razı olsun. Çok güzel çalışıyor.
Buradan balık almıştık bir kere.
Evet, Palamut. Evlere bak. Buralar yazlık kesim genelde. Daha tam gelişmedi ama denizler birkaç sene içerisinde güzel olur. Tatilimizin son gününü de bu şekilde değerlendirdik. Sınav vardı. Sınavdan çıktık. Buraya geldik.
Balık yedi.
Paluk yedik.
Balık balık.
Paluk.
Balık yedik. Şimdi eve gidiyoruz. Yarın okul çünkü, değil mi?
Hey. Ödevimi yaptıktan sonra, çünkü ödevimi yapmadım.
Evet. Bir tane azıcık ödevi kaldı.
Daha gelmedi.
Onu yapacak.
5 tane problem çözdükten sonra
Çok azıcık. 5 tane problem.
5 tane problemleri var.
Toplamda 10 problem.
Evet, sonra
Ne? Sonra birazcık belki 1,5 saat.
biraz oyun oynarsınız. Sonra yatarsınız. Bugün erken uyumanız gerekiyor. Çünkü yarın sabah erken kalkacaksınız.
1,5 saat oyun oynarız, sonra yatarız.
15 gün alıştınız erken kalkmamaya.
Anne hatta saat 8'de kitap okuruz azıcık da.
Evet.
Neredeyse unutuyordum.
Çantalarınıza düzenleyin. Ders programımızı yaparsınız.
Aa, evet onu yapmadım ben. Çantamda bir tane bile kitap yok.
Şurada da ayva satılıyormuş.
Ya pek bir şey almadık ama var ama alacağımız
bende var ama.
Hadi bakalım, görüşmek üzere.
Anne.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bugünümüz de böyle geçti. Evet Hüseyin Emir'cim.
Görüşürüz.
Dur Hüseyin Emir, seni görmedim.
Belki de Paluk'ta görüşürüz diyor.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Paluk görüşürüz.
Ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı Like
Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
atmayı. Palum.
Abone olmayı da unutmayın.
Palum bile diyor.
Abone olmayı unutmayın. Bizi izleyin. Görüşmek üzere.
<laughs>
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.